Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Bir tane falımız var. Bunu içinizden biri için seçin. Yani sevdiğiniz biri, eşiniz, dostunuz, çocuklarınızdan biri, kendiniz için. Belki de bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben açıp herkesin baktığı gibi bakayım. Bakalım neler çıkacak. Size bir mesajı var mı? Tuttuğunuz kişiyle ya da konuyla alakalı bir cümle geçecek mi içerisinde? Enerjisel olarak çektiyseniz, bu videoyla karşılaştıysanız muhakkak bir cevap alacak mısınız gibi geliyor bana. Ben enerjiye çok inanıyorum. Bu tarzda yüzlerce, binlerce video var kanalımda. Tarot falları var. Girip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip dinleyebilirsiniz. Bence kesinlikle doğru bir cevap oluyor. Ben kendim için de kendi videolarımdan bile niyet edip seçiyorum, dinliyorum ve gerçekten o gün o konuyla ilgili böyle bir cümle yakalıyorum muhakkak. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim ve gerçekten videomu beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak ya da yorum yaparak beni desteklerseniz sevinirim. Bakalım fincanımızda neler çıkacak. Şöyle hemen kırmızı bir kolyem vardı. Onu alayım. Şöyle yavaşça açalım bakalım. Ben bir bakayım, sizler de bir bakın. Herkesin baktığı gibi bakacağım. Bir değişiklik olmayacak. İçinde o yüzden çok net gösteriyorum. Çünkü hani özelliği yok. Bu tamamen sizin şansınız. Bakın böyle içinizde bir olayı çok büyütmüşsünüz. Böyle bir karanlığın içerisinde bir derinlik var. Yani bir şeyi çok derinde düşünüyorsunuz. Çok derin düşünüyorsunuz. Çok böyle içinizde atamadığınız bir şey var. Hani böyle gece yastığa kafanızı koyduğunuzda sürekli aklınızda bir konu var, bir kişi var. Bunu aşamıyorsunuz sanki böyle. Aslında etrafınız kalabalık ya da bu dönem kalabalıklaşacak. Çok kalabalık çevreler içerisine gireceksiniz ama şöyle ayakta duran ve hanede şurada sizin olduğunuzu düşündüm. Bu sırtınızda öyle bir yük var ki yani aslında bu düşüncede bir yük olabilir. Hani hayatınızdaki birinin zorluğu, sorumluluk ya da bir şey o kadar çok yoruyor ki sizi. Bu kalabalığın içerisinde bazen çok keyif alamadığınızı düşünüyorsunuz. Hani böyle ya da çok kalabalığın içerisinde kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. En büyük yalnızlık bence odur. Hani kalabalıkların içerisindeki yalnızlık. O yükü atmanız gerekiyor. Yani bu demek değil ki hani sorumluluk benim eşim, çocuğum, işte işim vesaire ise ben bunu nasıl atacağım gibi düşünmeyin. Yani bakış açınızı değiştirin. Gerçekten psikolojik rahatlatıyor insanı. Yani bu iş bana çok zor geliyor diye sürekli düşünürseniz o iş artık ertesi gün hiç gidemeyecek, yapamayacak kadar daha zor gelir. Her şeyin yapılabilir, olası olduğunu düşünün. Birisi yanlış yapabilir, ihanet edebilir, yalan söyleyebilir. Ya bana nasıl yapar diye böyle kendinizi yiyip bitirmek yerine insanoğludur, her şey olabilir deyip bakarsanız hani böyle en azından düşünsel olarak şey yapacaksınız, kendinizi hafifleteceksiniz. Böyle bir şeye ihtiyacınız var.
Bu kalabalıkta adapte olamıyorsunuz sanki. Yani eş, dost, akraba, her kim olursa olsun, iş ortamı, etrafınızda kim olursa olsun içinizdeki o yalnızlık duygusunu bırakmanız gerekiyor biraz. Şurada bir insan yüzü var. Bir insan böyle gözlerini açmış kocaman, kocaman da bir burnu var. Yani bu bence biraz yalan söyleyen bir insan. Hani böyle burnu uzun derler ya. Yani etrafınızda biri var sürekli böyle sanki bu alışkanlık haline getirmiş. Bazı insanlar öyledir. Hani böyle kötü niyetli değildir aslında, dersiniz ki inanılır gibi değil. Yani hani temiz kalplidir aslında. Kötü niyetli de değildir. Kötülük olsun diye de söylemez ama o kadar yalana alışmıştır ki bu kişi böyle sürekli şey yapıyor. Belki de böyle birine takılıyor olabilirsiniz. Olduğu gibi kabul etmek lazım insanları. Onun bir yalanını ya da birinin büyük bir yalanını yakalayacaksınız sanki bu zamanlarda. Şurada bir balık diyorum, yılan çıkmış. Yılan ama yine beyaz çıkmış Allah'tan. Size zarar veremeyecek ama etrafınızda birinin sizin için böyle arkanızdan iş çevirdiğini, şurada bir 3 rakamı çıkmış. 3 hafta olabilir. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü olabilir. 3 hafta içerisinde olabilir. Böyle bir 3 vurgusu var. Bir süre içerisinde böyle o 3 hafta içerisinde gibi mesela karşılaşacaksınız. Yani birinin böyle sizin arkanızdan bir iş çevirdiğini göreceksiniz. Burada bakın şöyle bir kadın bebek arabasıyla bir kadın var böyle ilerliyor. Bence bu bebek arabası ve kadın çıkması, bir anne figürü var burada. Bu bence bir bebek haberi. Yakında çevrenizde birinin bebek haberini alacaksınız. Hani böyle hatta böyle bir anda duyup aa, çocuğu olmuş falan. Hani belki hamilelik sürecini bile duymadan bebeği olmuş diye duyabilirsiniz ama güzel, ferah bir haber olacak. Sevineceksiniz de sanki. Bakalım başka neler var. Şöyle sanki kuşlar var, göç ediyor gibi. Bakın böyle 1, 2, 3 tane arka arkaya böyle sanki kuşlar böyle göçe gidiyor gibi. Bu bence bir hani bazen yaprak dökümü olur ya, iş yerinde arka arkaya istifalar olur. İşte okulda mezuniyetler olur, pıtır pıtır herkes gider memleketine. İşte ne bileyim hani böyle arkadaşlar çok güzel bir grup vardır, 8-10 kişisiniz ama yaprak dökümü olur. Böyle 2-3 tanesi ayrılır gider, evlenir gider ya da işte o gruptan kopar ama böyle bir yaprak dökümü olacak. Hayatınızdaki, çevrenizdeki o kalabalık grubun içerisindeki yaprak dökümünü göreceksiniz. Çalışanlar için belki de işte dediğim gibi istifalar olabilir arka arkaya. Bakalım başka neler çıkmış. Burada bir adam var bence. Bu bir yaşlı bir adam figürü gibi geldi bana böyle. Etrafınızda yaşlı, yaşına başını almış böyle hani olgun bir erkek gibi. Bu kişi böyle top sakal ya da sakallı gibi de biraz çıkmış. Bu kişinin böyle bir derdi var, ailesiyle ilgili ama sanki böyle hiçbir şey anlatamıyor, hiç kimseye söyleyemiyor. Böyle erkekler biraz daha içinde tutar ya her şeyi, böyle özellikle eşiyle ilgili bir şey anlatamaz. Hani eşimdir, ailemdir, çocuğumdur der ya da arkadaşlarını da kolay kolay yapmaz. Hani biz kadınlar biraz daha böyle ağlayıp zırlayıp böyle hemen anlatabiliyoruz da sevdiğimiz dostlarımıza güvenebiliyoruz. Çünkü hani biz konuşarak çok rahatlıyoruz ama onlar biraz daha içine atıyor.
Bu kişinin çok konuşmaya ihtiyacı var. Yakın çevrenizdeyse ve biliyorsunuz gidin yani onu konuşturmaya çalışın. Gerçekten böyle bir rahatlasın. Sanki böyle içine ata ata böyle yüklerini arttırmış bu kişi de. Ya da belki de artık söyleyecek, size anlatacak, şaşırabilirsiniz de yani bu kişinin o derdi, sıkıntısıydı duyunca. Bakalım başka neler çıkmış. Bakın burada küçük küçük böyle balıklar var. Yani böyle denizin üzerinde yüzen balıklar gibi çıkmış bunlar. Bence bak burada da bir fok balığı gibi de var. Yani aslında şöyle diyebilirim, böyle şurada da bir 4 gibi çıkmış. Bu 4 hani yine rakam vurgusu var burada. 4 hafta, ayın 14'ü 24'ü gibi bir zaman diliminde ya da böyle 4, 14, 24 hani böyle 4 hafta içerisinde, 4 ay içerisinde gibi böyle hani şeylerde küçük küçük kısmetleriniz olacak. Hani böyle bazen arka arkaya dertler, tasalar gelir. Bazen de arka arkaya böyle şansımız açılır ya. Sizin böyle şansınızın açık olacağı bir dönem. İşte 4 ay içerisinde belki çok böyle küçük küçük hani böyle çok hani böyle o çok muhteşem dediğiniz değil ama hep sizi mutlu edecek küçük küçük olaylarla karşılaşacaksınız. Güzel bir dönem sizin için başlıyor bence. Bakın bu sıkıntınız, derdiniz her neyse açılacak yakın zamanda. Böyle bir ferahladı tamamen. Sanki böyle hayatınızda sürpriz gelişmeler olacak. Hiç olmaz dediğiniz bir şey olacak. Hiç ummadığınız biri gelecek. Yani böyle çok ani değişimler olacak ki bu yüreğiniz ferahlayacak. Hani o ilişki bitti, bir daha asla olmaz, asla geri dönmez ya da ben dönmem diyorsanız asla demeyin hiçbir şey için. Bir değişiklik olacak, ani bir değişim, ani bir gelişme olacak o konuyla ilgili. Giden bir gelecek ya da ya bu iş artık olmaz dediğiniz noktada o iş olacak belki. Yani belki bebekle ilgili umut kestiniz, yok artık olmayacak dediğiniz noktada olacak. Benim bir tanıdığım vardı, 18 yıl tedavi görmüştü ve en iyi hastanelerde işte hiçbir sorunu da yok ama bebeği de olmuyordu ama stres oldukça da zaten daha da olmuyormuş. 18 yıl sonra şeye karar vermiş, ya olmayacak, ben niye kabullenmiyorum ki, niye her ay her ay böyle eziyet ediyorum, doktor, tedaviler, ilaçlar, defalarca her şey denenmiş. Bebek düşüncesinden tamamen çıkmıştı. Kendi anlattı, çıkmış daha doğrusu o zaman. Ondan sonra tamam demiş ve ben eşimi de seviyorum. Mutlu olup hayatı yaşayacağım ya. Hani daha şimdi kırkımdayım. İşte ben bundan sonra gezeceğim, dolaşacağım. İşte maddi durumları da çok iyi eşinin falan, böyle baya baya iyi hem de. Ondan sonra o kafaya girmiş. 2 ay, 3 ay falan geçmiş aradan. Ya o sırada da işte regl olmamış falan ama zaten böyle sorunlar arada yaşıyormuş. Hani psikolojik hep istediği için hep gecikmeler vesaire falan. Demiş ki doktora gideyim yani hayırdır hani bu yaşta da menopoz da olmaz ama Ve hiç bebek düşüncesiyle gitmiyor. Yani hiçbir bebek düşüncesi yok. Hani ve bir gidiyor hamile. Yani tedavi ve her şeyi bırakıp hani zihninde, demek ki belki de zihninde blokaj oluşturuyordu. O şeyi çok fazla düşünmek bazen öyle bir şey yaratıyor belki de. Olmuş. Yani hiç olmaz dediğiniz şeyler vardır ya, olmaz dediğiniz anda olur ama böyle bir şey olacak hayatınızda, güzel bir gelişme bence. Belki de bunun mesajı buydu size. Sürpriz ve olmayacağını düşündüğünüz bir şeyin olacağını mesajını verdi size. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkacak? Tabakta böyle resmen kocaman bir ağaç var. Bu işle ilgili birinin gelişmesi, aileden siz veya sizin çok yakınınız birinin işiyle ilgili bir gelişme olacak. Hızlı da bir gelişme olacak. Böyle sanki karşılıklı konuşmalar var, görüşmeler var. İşle ilgili, kariyerle ilgili büyük bir gelişme, yükselme, terfi olabilir. Böyle bir durum. Bakın burada biri var ama sanki böyle bu kişi yatıyormuş gibi de biraz. Küçük bir rahatsızlıktan sonra ayağa kalkacak. Çünkü temiz bir haberi var bu kişinin. Biri rahatsız böyle. Hani belki belinden rahatsız, sırtı ağrıyor, ayakları ağrıyor. Böyle yatıyor bu kişi. Hani böyle çok büyük bir sorun yok ama hani sırtı, kolu bir şey ağrısı var bedeninde böyle. Belinde belki de hani gibi. Bu kişiye böyle güzel bir haber gelecek. Tedavi ya da ilaç her neyse işe yarayacak, ayaklanacak ama kısa bir süre böyle bir yatıyor durumu çıkmış. Ve tertemiz bir haber yine. Yani yakın zamanda alacağınız güzel, böyle içinizi aydınlatacak. Bu biraz beyaz evrak gibi de çıkmış. Hani mahkemeden olur, devlet dairesinden olur, herhangi bir yerden miraslık bir konu olabilir. Ev alım satımı ile ilgili olabilir ama kesinlikle elinize temiz bir kağıt gelecek. Bu da sizi çok ferahlatacak. Biraz vadesi var sanki. Çünkü hani böyle tabakta çıkmış, bardakta çıkmamış ama çok güzel. Biz yine de olumlamalar yaparak bitirelim. Siz her ne dilediyseniz bu videonun başında güzel olan dilediğiniz her neyse o gerçek olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.